MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la ilgili iddialar konusunda İsrail Dışişleri'nden bir açıklama geldi. İddiaların kendileri tarafından sızdırılmadığını, Türkiye-İsrail-ABD ilişkilerinin bozmak isteyenlerin sızdırmış olabileceği şeklinde bir açıklama yaptılar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de bu açıklamalar üzerinden asıl hedefin AK Parti hükümeti ve Başbakan olduğu yönünde bazı yorumlar yapılıyor Türk medyasında ve Türkiye'de. Bu iddialara, bu yorumlara katılır mısınız? Siz hedef olduğunuzu düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii ağzı olan konuşur ve konuşuyor. Kimseye niye böyle konuştun, niye bu tür ifadeleri kullandın deme hakkımız yok. İşte İsrail açıklamasını yaptığına göre biz de o açıklamaya ister istemez inanmak durumundayız veya inanırız. Bunun dışında farklı ülkelerden farklı açıklamalar da bize gönderiliyor veya geliyor. Bizim için önemli olan biz kendi bürokratlarımıza, teknokratlarımıza veya siyasi mücadeledeki arkadaşlarımıza dediğimiz gibi müdellel herhangi bir şey olmadığı sürece biz bu arkadaşlarımızı kimseye yedirmeyiz. Ve her zaman göreve getirdiğimiz bu arkadaşlarımıza da sonuna kadar sahip çıkarız. Her zaman yanlarında oluruz, arkalarında oluruz. Çünkü bunlar bizim yol arkadaşlarımızdır. Ve bu yol arkadaşlarımıza vefasızlık bizim kitabımızda, bizim değerlerimizde yoktur. Ve 11 yıllık mücadelemizi biz bu arkadaşlarımızla değişik alanlarda da görev yaptıkları halde beraber verdik. Bunun içinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki arkadaşlarımız da var. Bunun içinde Milli İstihbarat Teşkilatı'ndaki arkadaşlarımız var. Değişik bakanlıklardaki üst düzey görevlilerimiz var. Bunun yanında siyasilerimiz de var. Dediğim gibi müdellel herhangi bir önümüze belge gelmedikten sonra biz hiçbir arkadaşımıza kalkıp da gazeteler yazdı, şu söyledi, bu söyledi diye onlara yönelik herhangi bir tavır almayız.
Ensonhaber.com.